Anadolu insanıyla sevgiyi, barışı kucaklaştıran, hoşgörü tomurcuklarını Dersim'in topraklarına yayan erendir Kara Donlu Can Baba. Can Baba, Tunceli'nin Hozat ilçesine bağlı eski adı Bargino olan Karabakır köyünde insanları aydınlattığı dergahını kurar.
Sınamak için keşişle birlikte kaynar kazana koyarlar Kara Donlu Can Baba'yı. Kazanın başında nöbet tutar beyin askerleri. Zamanı gelince tek başına çıkar kaynar kazandan Kara Donlu Can Baba. Sorarlar keşişe ne oldu diye. Keşişin eli düşer Kara Donlu Can Baba'nın elinden. Bana sadece elini verdi, gönlünü verseydi yanmazdı der. Tekrar sınamak isterler ve bu kez zehir içirirler. İçtiği zehri parmaklarının ucundan bal olarak akıtır Kara Donlu Can Baba. Bundan sonra herkes hak yoluna girer. Bu kerametten sonra halk arasında avu içen diye anılmaya başlar Kara Donlu Can Baba.
Yaşamı boyunca gösterdiği kerametlerle insanları hak yoluna davet eder Kara Donlu Can Baba. Günümüzde de şifa bulmak isteyenler kabrini ziyaret edip dualar ederler.